Birlikte ne mi yapacağız? Ne yapacağız biliyor musunuz? P K X'de P K X'de gizem, gizem, gizemlere bakacağız. Şimdi bakmaya çalışacağız. Evet arkadaşlar, ilk mega kutulu yerini göstermek istiyorum. Ben aldığım için. Hehe. Bir saniye. Heh. Evet arkadaşlar. Şimdi size göstereceğim. Bu arada tikimi bilek yaptım. Nasıl? Şimdi arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Tam burada. Bakın. İneceğim şimdi. Heh. Arkadaşlar burada kenarda bir yerde. Tam burada olması gerekiyor. Siz bakın. Şöyle gezin. Burada ama biliyorum. Ezberlediğim için. Yani bunu göstermek istedim. Şimdi arkadaşlar şeye gideceğiz. Bakın burada okuyalım ilk önce. Ben <laughs> okudum bin beş yüz defa. Beni yendiğini sanıyorum ama yanılıyor. Amacıma ulaştım. P K X'yi sular altında bıraktım. Ha ha ha. Filiç kırında e, başım nerede böyle? Arkadaşlar şu an tam ortaya şey gelmesi gerekiyor. E, Sky'la Glitch Glitch arkadaşlar ben bilmiyorum ya. Tam bu ortaya şimdi geldi. Resmi geldi. Saat kaçta olduğu da hemen yanında yazıyor. İzleyenler bulabilecek yani, söylemeyeceğim. Arkadaşlar ben yetişemiyorum o saate. Okula gittiğim için saat sekizde. Ve saat yedide uyandığım için. Evet arkadaşlar, buraya su, su altında da canlılar varmış. Canlılar mı varmış? Balıklardan bahsetmiştin. Değil. Japon balığı, tatlı su e, çipurası, pirana ve iri ağızlı karale. Su altındaki tüm canlıları tanımak diyor. Evet arkadaşlar, bilim insanının okumasına gerek yok yani okumamız. Deniz kızı olayım şimdi. Bekleyin. Evet. Hadi gel Tiki. Hop. Gidiyoruz arkadaşlar. Bakın. Bakın. Şimdi. Evet, şimdi buraya geldik arkadaşlar. Gö- Kusura bakmayın arkadaşlar. Ee, videoyu durdurmak zorunda kaldık. Şimdi bakın. Ş- e, gideceğiz bir yere. Evet arkadaşlar, şimdi buraya gelince bakın adım adım.
Hmm. Ben burayı bilmiyorum arkadaşlar. Beni bir yere götürdü.
Arkadaşlar bakın şimdi.
Arkadaşlar ben bilgisayardan oynadığım için oynanmıyordu. <laughs> Yine bir yere düşüyordu.
Evet arkadaşlar, şimdi
Ne?
Evet arkadaşlar, şuradan şuraya çık. Ee, kimse bilmiyor benim YouTuber olduğumu. Yazık bana. Kavga var. Arkadaşlar buraya iniyorsunuz. Esile sen de bu videoyu izlersin artık. <laughs> Arkadaşlar biz kendi videolarımızı izlemiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bu gördüğünüz yerden bu arada bir şey daha göstermek istiyorum. Şuradaki şeye bakın. Görüyor musunuz? İşaretlerim ben. Görüyor musunuz?
Hani ne?
Şuradaki kafayı.
O ne?
Hemen söyleyelim şuradakine.
Mla. Mla.
<laughs> Şimdi. Video oyunları benim tutkum.
Niye? Niye tutkun?
Evet arkadaşlar, şimdi şuradan bakın. En dibe iniyorsunuz. En dibe. Arkadaşlar biraz zorlanabilir, zorlanabilirsiniz. Ama normal. Söyleyeyim. Evet arkadaşlar, Esile birazcık ses çıkartıyor. Burada inince şöyle şunun arkasına geçiyor. Şuraya öyle bir yer çıkıyor. Sonra şu kasırgadan çıkıyorsun. Aa, tam da balığın olmadığı saate denk geldi ha. Tam da balık yok. Balık gelince bakın buradaki kılıcı alıyorsunuz. Meyve var ama kılıç çıkıyor. Nasıl bir şey ben de biliyorum. Şöyle balığı yönüne doğru kesiyorsunuz. Ortasına balık koyar mıyım? Koyarım herhalde resmini. Ortasına balığın resmini koyarım. Şöyle. Böyle işte arkadaşlar yani. Evet. Arkadaşlar. Ha, son bir kere şey daha göstereyim ve videonun sonuna gelelim artık. Evet arkadaşlar, nerede oluyor tam ya?
Ayku.
Tam nerede oluyor bilmiyorum ama şuralarda bir yerlerde mega kutu oluyor. Ben aldığım için. Şuralarda bir yerlerde emin olun. Arkadaşlar buraya girince de gördüğünüz gibi ilk baştayım. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz ee, bir saniye. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Öldürmek.